Arkadaşlar, yeni videodan herkese merhaba. Bugün birbirinden farklı 3 tane malzemeyi deneyeceğim. Burada sade bir tane makarnamız var. Burada çörek otumuz var. Burada da tel şehriyemiz var. Şöyle göstereyim, burada çörek otu. Burada da sade makarna, boru makarnamız var. O zaman yemeğe başlayacağım. Ama başlamadan önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şu an 107 aboneyim. 110 abonede çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. O zaman yemeğe başlayalım. Şuradan şöyle sesi de yapacağım size, yemek sesini. Şöyle ASMR gibi olacak bu video. Oh. İlk malzememiz gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Ah, bir saniye. Evet, ikinci malzememiz olan çörek otuna geçiyoruz. Simsiyah. Şöyle, bunun da sesi çıkarma bilmiyorum. Telefonunuzun seslerini arkadaşlar fullleyin. ASMR gibi olacak bu video. Ay, acıymış. Evet, sonuncuyu alalım. Şu kadarcık kaldı arkadaşlar. Ve son olarak en merak ettiğim tel şehriye. Bunun sesi çok güzel gelecek arkadaşlar. Dinleyin. Telefonun sesini fullleyin. Çok güzel bir ses geliyor şimdi. Bir daha deneyelim. Evet, sesi yaptım arkadaşlar. Bir daha yiyelim.
Ve son. Ve bitti arkadaşlar. Şu kadarcık kaldı. Neyse, bu video böyleydi. Yorumlara videonun nasıl olduğunu yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.